Aslında adam yok orada ama. Body yedi. Bir body daha yedi. Kar doksan sekiz zaten ikinci Dünya Savaşı'nda kullanılan bir silah olduğu için öldürmemesi gayet normal. Ama iki body yediği için can basıyordur. Mecbur rush atacağız. Kankam kusura bakma.
Ne diyorsunuz arkadaşlar? No, öldürme onu. Ama onu öldürme ya. Şu an üzüldüm. Şurada birini gördüm galiba ben. Bu gözler neler görüyor?
Tek tek kalmış olabilirler. Şu anda birisi benim adama sıkıyor büyük ihtimalle. Şu an çok tehlikeli bir yola girdim. Mecburen buraya doğru pushlamam geldi ama bu kayaları kullanabileceğimi düşünüyorum. Gördüm, gördüm onu, gördüm onu. Sakin, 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 sakin. Ağaçta birisi var diye düşünüyorum ama acaba kaçtı mı? Ondan da çok emin değilim. Şu an, şu an, şu an ilk önce bunu. Seni gördüm kafanı. Aa, takım arkadaşım bunlar. Bitti, bitti bu iş. Kimse alamadı onu benim elimden. Bir kişi kimse alamaz. Duydum sesini. Göster bana. Ver o kafanı.
Tamam, bundanmış. Bundanmış. Sıkıntı yok. Evet. Budur abi ya. otuz beş kill rekorumu kırdım.
Siz var ya siz, siz var ya siz. Alana düşeyim deme. Alana düşeyim deme. Gel öyle. Sen de gel. Bir dakika. Hayır hayır hayır. Dur öyle. Yatın lan aşağı. Yatın lan aşağı. Yaptık lan.
Şundan.
Gibi olsun lan. Yat bakalım aşağıya. Yatın lan aşağıya. otuz yedi leş be. Bum. Abi mükemmel bir maçtı. Ciddi.
Ha! Ya ya lan! Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim ya. Lan nasıl vuramadım onu?
Lan geliyorlar.
Lan.
Abi vurur Ersin abi.
Heh geldim geldim. Ulan.
Buradayım buradayım vur abi.
Kardeşim Allah'a emanetsin. Kendine iyi bak. kırk bir kill. <laughs>
Allah'a emanet abi.
Gördüm onu. Bakın zıplamanın faydaları. İşte bu. Son bir kişi. Biri mi yardım yatıyor? İnşallah o da yerde yatıyordur. Gördüm onu da. O da yerde yatıyor. O da beni gördü ama ben onu daha öncesinde gördüm. O da yerde yatan bir arkadaşmış. One Man Squad'da bugün sizlerle güzel dostlarımla birlikte toplamda kırk iki kill aldık.
Üstüme koşacaksın. Üstüme koşacaksın. Üstüme koşacaksın. Satmam bir şey değiştirmeyecek. Öleceksin. Öleceksin. Öleceksin.